Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncularından olan çok yakın zamanlarda yeniden bir arada başrollerde rol almış güzel oyuncularımız Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol, eşi Mihre Çelikol'la olan yepyeni paylaşımlar geldi. Bildiğiniz gibi geçen günlerde Birce Akalay'ın doğum günü partisinden çıkarken görüntüleri paylaşım yapılan e, oyuncularım, ben de bu görüntüleri öz kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videomla baş başa bırakıyorum. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.